Brom gittin buralardan. Rap yapamazsam duramam lan. Ha? Kudur lan anca sen oralarda hey. Bura Berlin istersin benden gençler bir liderdim. Kimler ki bizi hey. Ah. Gurbet şükür hep buradayız lan çekeyim satanlara aduket memleketi lan buket yo Buse dedim hepinizi öptüm lan yo bu rap yaşasın yo bırakırım rapi sakalım çıksa da sözümü dinlersin istersin sen Kremlin ben rasta herkes mi <laughs> ben Kremlin D gibiyim her pasta yenmez lan dostum yo Türbüşon bir gör bir lan bizi her gün ama yok bir yol başka çaremiz. Geceler gecelerde şimdi schlafen. Ich habe meine Waffen. <laughs> Bir dahakiden kafan yo. Lazım. Almanca bile yaptım. Ya. Freestyle. <laughs> Ya. Ay, ay. <laughs> Bu kadar yoruldum valla. Valla yaşlanmışız bizden geçmiş.